Bu ailenin reisi bundan sonra benim. Ben ne dersem o olacak bu evde. Seninle başlayalım Azize. İçeri gir. Ailenin reisi kalacak diyor. Geç Azize.
Kimse bu evde zorla kalmayacak.
Kalıyorum.
Ver çantaları. Hadi.
Neyin peşindesin bulacağım.
Aranızda nasıl bir pazarlık döndü bilmiyorum. Ama belli ki yakında tekrardan görüşeceğiz. Bu taht kavgası kansız bitmez.
Ararım ben seni komiser.
Balkan kimseye eziyet etmeyecek. İzin vermeyeceksin buna.
Polise komiser Mehmet'in katilinin kendisi olmadığını açıklayacaktı.
Boğazımıza kadar çamurun içindeyiz. Çırpındıkça da batıyoruz.
Bana bak, sen sakin dur. Ben çözeceğim. Daha ölmedim. Siz Habil'le Kabil olmayacaksınız.
Onu on sekiz sene önce düşünecektim baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.